Herkese merhaba arkadaşlar. Kizzy Tarot'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugünkü açılım konumuz aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri nelerdir? Hep birlikte bu sorunun cevabını bakacağız arkadaşlar. Deste seçmeli olacak. Mavi deste ve kırmızı deste. Siz e, size e, hoşunuza giden, beğendiğiniz ya da e, odaklandığınız rengi seçip seçebilirsiniz. Duruma, ilişkinize, aklınızdaki kişiye odaklanarak destenizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ama kolektif açılım olduğu için size uyan kısımları alıp kabul edin, uymayanları reddedin ve bu enerjilerden faydalanabilmeniz için e, abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Tüm abonelerim ve abone olacaklar için niyet edilmiştir. Beğenip yorum yaparsanız da sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, siz bu arada deste e, odaklanıp renginizi seçebilirsiniz. Ben mavi desteden başlayacağım. Evet arkadaşlar, bütünün hayrına çok güzel bir açılım olmasına ve gerçekleri öğrenmeye niyet ediyorum. Evet, şimdi mavi desteden hemen başlayalım. Ee, önce mesaj kartlarımızı bir alalım bakalım. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşünceleri nelerdir? Vazgeçme, ilerle dedi. Anahtar kelimemiz bu olacak arkadaşlar. Bakalım sizinle ilgili enerjisi nedir? Tapınak yolu dedi. Bilinçaltında ne var? Medcezir. Bastırdığı duygular kaçış dedi arkadaşlar. Bir şeylerden kaçış, kaçmak istediği ama bunu yapamadığı bir duygu içerisinde. Evet, ruh haline bir bakalım bakalım. Kimyasal çekim dedi. Evet, bu kadar. Vazgeçme, tapınak yolu, medcezir, kaçış ve kimyasal çekim. Şimdi bakalım açılımımıza geçelim ve bu kartlardan da, mesaj kartlarımızdan da destek alacağız arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşünceleri nelerdir? Münzevi, kupa beşlisi, asa yedilisi, kılıç kraliçesi, Ve çarkıfelek, kader çarkı dedi. Devam. Ay kartı, labirent, hazine ve son olarak birlik, meditasyon ve bütünü yaşamak. Bütün yaşamak. Evet. Kartlarımız görünüyor. Çok güzel. Şimdi başlıyoruz. Evet, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri. Arkadaşlar bir defa şimdi zaten sizden vazgeçmeye niyeti yok bu arkadaşın ama belli belirsiz durumlar içerisinde bir gelgitleri var, bir yani bir istiyor, bir vazgeçiyor, bir e, bir şeyler sanki planlıyor sizinle ilgili. Yani bir yol izlemiş, size ulaşmanın, sizinle e, birleşmenin, yani size kavuşmanın e, planları içerisinde ama bu planların yani önüne gelen, önüne çıkan engeller, işte durumlar her neyse bundan dolayı bir, bir endişe, bir korkuyla bir kaçış, bir geri çekilme, bir gelgitler içerisinde. Ee, ama bu kişinin şimdi diyor ki biraz daha sanki e, bilgiye ihtiyacı var. Bir şeyler e, öğrenmeye ya da bir bilgi edinmeye ya da bir çözüm yolu arıyor. Ama işte bunu bulamamanın e, üzüntüsü, bunu bulamamanın bir mutsuzluğu, e, nasıl diyeyim, hayal kırıklığı, ya bir engellerle karşılaşıyor. Ama şimdi bir de bir böyle bir engel ki bu birinci mavi desteği seçen arkadaşlar, şimdi sizin aklınızdaki kişinin hayatında bir başka bir kadın enerjisi e, engel yaratıyor olabilir arkadaşlar burada. E, çünkü hayatında sanki bir başka biri, yani bir eş olabilir, anne olabilir, bir kadın enerjisi siz e, bu kişinin bu planlarını yürütmesini, size gelmesini engelleyen bir dişil enerji var burada. Ee, yani şimdi kendini e, o tarafla sizin aranızda, yani sürekli bir savunma halinde sizi o kişiye, o tarafa savunuyor olabilir. Kendi şu an hayatındaki engeller e, karşısında.
Ya da sevgisini savunmak zorunda kalıyor olabilir. Kendisini savunmak zorunda kalıyor olabilir. Bu kişi e, size karşı kendini bir, bir takım e, konularla, işte parasal olabilir, hayatındaki engeller olabilir ama sizin ondan vazgeçmesinden de korkuyor. Bundan dolayı da savunma. Yani sürekli bir savunma haline, e, kendine hep bir savunma, hep bir bahanesi var bu kişinin. Bir şeyler var. Yani e, siz bir soru soruyorsunuz, net cevap alamıyorsunuz bu kişiden. E, yani bir bilgi edinemiyorsunuz, bir gelecek göremiyorsunuz bu kişiyle ilgili. Bu kişi çünkü e, kendisi de net değil. O yüzden de hep sürekli bir bahanelerin arkasına sığınan bir kişilik bu. Ee, kend, ve böyle bir durum, öyle bir durum içerisine de kendisini sokmuş ki size de cevap veremiyor. Yani size de bir çözüm yolu gösteremiyor. Ee, bulunduğu engellerin teşkil ettiği şu anki bulunduğu ortamda da bir çözüm yolu bulamıyor. Tamamen bir e, labirent, bir karmaşanın içinde kaybolmuş bu kişi. Ama bu kişi Ee, arkadaşlar zihni de çok dağınık. Yani böyle zihninde kendi kendine bir çözüm buluyor. Ondan sonra o çözüm onu e, çürütüyor. Yani bir çözüm, bir fikir, sonra başka bir fikir o fikri çürütüyor. Sonra başka bir fikir o fikri çürütüyor. Yani böyle hep ihtimaller, hep bir seçenek. Net değil arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ama size karşı sevgisi var mı? Var. Kimyasal çekimi var mı? Var. Sizi arzuluyor, istiyor. Sizinle bir birlik içerisinde bir bütünü yaşamak istiyor mu? Evet istiyor. Sizi arzuluyor. Ee, ama e, şimdi burada da işte bir, yani nasıl diyeyim? Savaşamıyor arkadaşlar. Yani pes ediyor. Böyle çabuk pes eden, e, sizin yanınıza geldiğinde e, farklı konuşan, o tarafa gittiğinde farklı konuşan, yani a, o size gelmesine engel teşkil eden dişil enerji kimse, e, diyorum ya, eş olabilir, başka sevgili olabilir, işte anne olabilir. E, sizin birleşmenizi şu an beni dinleyen kişiler, aklınızdaki kişinin size gelmesini engelleyen o dişil enerji kimse, hem o tarafa farklı kendini savunuyor, size geliyor farklı savunuyor. Yani bir gel git gel git, bakın burada Medcezir, çarkıfelek bile kendisinin bir gel gitler olduğunu gösteriyor. Ama evet, içinde size karşı sevgisi var, size karşı duyguları var.
Evet, bulunduğu ortamdan kaçış. Yani size, sizin yanınızda sıkıştığı zaman sizden kaçıyor o tarafa. O tarafta sıkıştığı zaman bir cevap bulamadığında oradan size kaçıyor. Yani bir gidiyor, geliyor, böyle kupaları deviriyor, bazen duyguları deviriyor. Yani size net olamıyor. Sizin sorularınıza net cevap veremeyen bir kişilik var burada arkadaşlar. Karakterle karşı karşıyayız. Evet, ne istediğini bilmiyor bu kişi. Ee, bir de şöyle bir şey var ki sizin kendisinden bu korkuyu da yaşıyor. Yani sizden de vazgeçemiyor. Sizin de ondan vazgeçmesini istemiyor. Ee, sizin ona bir duvar örmesi, işte sizin ona soğuk yapmanız, onu e, modunu düşürüyor. Tamamen böyle hani e, o kork, yani o korkular olmasına rağmen, sizi kaybetme korkusu olmasına rağmen diğer tarafta da güçlü bir durum var arkadaşlar. Çok kararlı, e, yani o hayatındaki dişil enerji o kadar şey ki, nasıl diyeyim, o kadar bağlayıcı, o kadar e, sert mizaçlı ki, yani o yüzden de oradan, orada da bir korku, bir endişe var. Ya da açılamıyor ya da vazgeçemiyor oradan. Aklınızdaki kişi böyle arkadaşlar. Sizinle ilgili düşünceleri aslında evet, yani sizi seviyor mu? Seviyor. Sizinle istiyor mu? İstiyor ama diyor ki yani şöyle bir durum var. Siz de gitmeyin. Bu tarafta kalsın. Bu böyle. Yani hiç konfor alanımı bozmayayım. Hiç düzenimi bozmayayım. Bu böyle ilerlesin. Ama e, siz bunu istemiyorsunuz ki haklısınız. E, ve bu bir çözüm yolu bulamıyor. Yani size ulaşmak istiyor ama size ulaşmanın bir çözüm yolu yok. Karışmış, kaybolmuş. Ya zor, bu kişi zor arkadaşlar. Sizinle tamam, e, onun bu şartlarına okey dediğiniz sürece bu ilişki evet bu şekilde yürür gider. Yani bir aranızda bir kimyasal çekim var. Yani e, aşk, duygu, böyle sevgi bir, bir, bir şey var diyemeyeceğim. Ama kimyasal çekim var. Size karşı, sizin de ona karşı olabilir. İsteğinize, ama bu kişi dediğim gibi e, eğer şartlarını kabul ettiğiniz sürece bu ilişki yürür. Siz e, rest çekip bitirdiği, bitti dediğiniz yerde bu ilişki biter zaten arkadaşlar. Çünkü eğer e, Kararınızda net olur da bu kişiye veto ederseniz, yani rest çekerseniz, bu kişi bir giderse bir daha size gelme cesareti de olamaz zaten. Çünkü yani biraz sanki böyle korkak, biraz hani çok çabalayan, hazırcı bir insan. Yani kendisi bir şey çabalamadan her şey kendi ayağına gelsin istiyor. Böyle bir yapıya sahip karakter var arkadaşlar. Aklınızdaki kişi böyle. Evet, size e, yüksek benliğinizin size mesajı ne olacak? Ben bununla ilgili bir kart çekmek istiyorum arkadaşlar. E, siz ne yapmalısınız? Yani size bu durumda ne yapmak düşüyor? Bakalım kartlar size mesajı ne olacak? Hayatını başkalarıyla karşılaştırma, senin yolculuğun sana ait dedi arkadaşlar. Yani o kişinin sizin hayatınıza bir yön vermesi biraz e, sizin istediğiniz anlamda bir yön veremeyecek arkadaşlar. E, sizin gitmek istediğiniz yere o kişiyle gidemeyeceksiniz diyor kart. O yüzden siz kendi yolunuzu kendiniz belirlemek e, zorundasınız. Kendi yolculuğunuzu, yani bu kişiye bağlı bir şekilde yol yürümeye niyet etmemenizi tavsiye ediyor kartlar arkadaşlar. Ben bir de burada sizlere böyle e, mavi deste için iki tane kart bırakacağım arkadaşlar. Evet, hayır. Belki size biraz yardımcı olur düşüncesiyle bunları yapıyorum. Sizin için arkadaşlar bu. Bir ve iki. Sizler sorunuzu sorun. Bakalım deste size, kartlar size ne cevap verecek arkadaşlar. Birinci kart, ikinci kart. Açıyorum birinci kartı. Soruyu sormadıysanız durdurup burada sorunuzu sorabilirsiniz. Bakalım size ne cevap verecek. Yakında netleşecek dedi birinci kartı seçen arkadaşlara. İkinci kartı seçen arkadaşlar, sizin sorunuzun cevabı da belki. Yani eğer bu e, açılımla ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili bir e, soru sorduysanız cevaplar bu. Farklı bir soru da sormuş olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, birinci desteği seçen arkadaşlar, sizlerin açılımı böyleydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak faydalanabileceğinizi unutmayın lütfen. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Evet, şimdi kırmızı desteğe geçelim. Kırmızı desteği seçen arkadaşlar, sizlerin aklınızdaki kişinin, aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Evet, önce bir anahtar kelimemizi bir alalım. Aile dedi.
Sizinle bir aile olmak mı istiyor acaba? Ay lütfen bir engel çıkmasın, öyle olsun. Evet, burada bu düştü. Dolunay tamamlanma dedi. Aa, şu düştü. Şunu alalım. Kıskançlık. Wow. Başka buna bakalım. Dönüşüm. Bakalım sizinle ilgili ruh hali neymiş? Acı çekmek. Ay, burada acı çeken bir kişi var. Evet, bir de Rumi'den. Birinci desteğe ben Rumi'den mesaj aldım mı? Almadıysam buraya da almayalım diyeceğim. Almamışım. Ya da şöyle birinci desteğe önce bir Rumi'den bir mesaj da alalım arkadaşlar. Unutmuşuz. Birinci deste, kadehler, kadehlerin sultanı, varlıkları olan sen. Mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Evet, kendinize değer verin lütfen. Burada kendinizi mutlu ettiğiniz sürece, kendinize değer verdiğiniz sürece, kendi kıymetinizi bildiğiniz sürece mutluluk size gelecektir arkadaşlar. Lütfen başkaları için size ağır gelen, size fayda sağlamayan toksik ilişkilerden, toksik insanlardan uzak durun, arının diyor. Ancak o şekilde mutlu olursunuz dedi. Evet, ikinci destenin de Rumi kartına bir mesajına bir bakalım. Kılıçların ikilisi. Evet, burada ne dedik? Aile, dolunay, tamamlanma, kıskançlık, dönüşüm, acı çekme ve kılıçların ikilisi. Şöyle, tamam. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Tarot'tan. Asa onlusu, para dörtlüsü, asa ikilisi. Ne oluyor ya bugün? Para beşlisi, baş rahibe.
Maske, o, affetmek ve kavuşmak. Evet, Osho'dan da alalım. Vicdan, oyun, merkezde kalmak. Bugün böyle aklınızdaki, bugünkü enerjiler, bugünkü uyumlandığım kişiler, kimlerle uyumlanıyorum bilmiyorum. Kimlere mesajlar gidiyor bilemiyorum. Kimler izleyecek, kimler ne mesaj alacak bilmiyorum ama bugün nedense çok da bir şey alamadım. Duygu yok arkadaşlar çok fazla. Aşk kokusu yok. Neyse, evet, kırmızı desteği seçen arkadaşlar, sizin aklınızdaki kişi şu an bir aile, aile e, sorunu olabilir arkadaşlar hayatında. E, aile baskı yapıyor olabilir. Şimdi bu kişinin ailesi tarafından siz istenmiyor olabilirsiniz yani. Evet. Siz e, bu kişinin, aklınızdaki kişinin ailesi sizi onaylamıyor, sizi istemiyor olabilir. Çünkü aile baskısı var üzerinde, önünü göremiyor ve bundan dolayı kendini kapatmış arkadaşlar. Ya iletişime ya da işte duygularını gösteremiyor. E, yani acı çekiyor, ruhu acı çekiyor ama sizi, hani sizi seviyor. Yani bu kıskançlık enerjisi e, sizin belki bir başkasına, sizinle olamazsa bir başkasına gitme kıskançlık ya da sizin hayatınıza biri girebilme ihtimali ya da belki de var. Belki başka biri sizin hayatınıza başka biri de girmiş olabilir. Bu tür bir kıskançlık olabilir ama bir acı çekiyor aklınızdaki kişi. İkilemler içerisinde ailesiyle sizin arasında kalmış. Yani burada şey e, diyemem. Şimdi hani e, bir başka kişi, bir başka sevgili değil. Burada aile istemiyor arkadaşlar sizi. O yüzden de e, biraz bu kişi, aklınızdaki kişi e, maske takıyor arkadaşlar. Hakikatleri sizden saklıyor. Siz biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum. E, evet, bir özür, bu bir durum bir ortaya çıkabilir. E, bunu öğrenebilirsiniz. Belki de biliyorsunuz. Belki de siz bundan dolayı o kişiyi Dışladınız, kapı dışına koymuş olabilirsiniz, rest çekmiş olabilirsiniz ya da işte ya ailen ya ben ya da ailene bunu kabullendir. Böyle bir şartlarınız, istekleriniz olabilir. Bu yüzden de sizi kaybetmemek için size maske takıyor, size farklı gösteriyor olabilir durumu. O yüzden sizden belki bir ya da size bir yanlış yaptı, İşte size bir özürle gelecek arkadaşlar. Sizden özür dileyeceği enerjiler, durumlar olacak. Ama her şey şey diyor, hani affet beni, özür dilerim, her şey işte kavuşmamız için, bir araya gelmemiz için yaptım bu yalanı söyledim ya da senden sakladım, yalan söylemedim, senden sakladım. Hani maske taktım, senden gizledim diyebilir arkadaşlar. Çünkü bu kişi böyle merkezde kalabilmek için, yani kendi durumunun e, odağını bozmadan, durumları sarsmadan, kimseyi kırmadan, yani sizi de ailesini de ikna etmek ya da işte sizi aileye kabullendirmek, işte aileyi e, sevdirmek, her iki tarafı dengelemek için böyle merkezde kalabilmek için oyun içinde oyun oynuyor arkadaşlar. Ama bunu vicdanı el vermiyor. Bunu da söyleyebilirim yani. E, vicdanı rahatsız, huzurlu değil, acı çekiyor bundan dolayı. Bu ikilemleri yaşadığı için, size bunları yaşattığı için çok mutsuz. Çünkü şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, siz onun için çok kıymetlisiniz. Çok değerlisiniz. Yani size çok değer veriyor, çok kıymet veriyor. Sizi çok değerli, çok kıymetli, evlenilecek, işte e, tam kendisine uygun bir insan olarak görüyor. Ama işte gel gelelim ki aile burada asa ikilisi, kılıç ikilisi e, ve asa onlusu e, o kadar çok ikilemlerde bırakıp baskı yaratıyor ki bu aile, bu kişi o yüzden size gelemiyor. Bir e, içinde bastırdığı duyguya baktığımızda dönüşüm kartını verdi. Ee, hani bu işin tamamlanma e, enerjisiyle dönüşmesini, yani ikinizin hayrına ya da herkesin hayrına bir dönüşüp gelişmesi için çok şey arzu ediyor, çok istiyor ama bu duygular işte bastırıyor bir şeyleri dönüştüremediği için. Ee, ama işte e, böyle dışarıda kalmış, böyle nasıl diyeyim, hani e, aileden yana onay görmeyince böyle üvey evlat muamelesi görmek ya da işte sizin tarafınızda dışlanmak, reddedilmek e, gibi durumlar çok mutsuz ediyor, çok üzgün.
Gerçekten mutsuz yani bu kişi. Gerçekten istiyor ama e, diyor böyle çok da elinden gelebilecek bir şey de yok. Kendini de zaten kapatmış. E, ne yapacağını aslında bu kişi de bilmiyor ama e, şunu söyleyebilirim ki evet, size kıymet veriyor, sizinle kavuşmak istiyor, çabalıyor ya, bir şeyler için uğraşıyor ama aile çok baskın geliyor. Önünü göremiyor ve vicdan da yapıyor yani. Çözüm yolu arıyor. Evet, bakalım yüksek benliğinizden mesajlar destesi size bu konuyla ilgili nasıl bir öneride bulunacak? Size nasıl bir mesaj verecek? Bakalım bakalım. Ne dedi? İlahi zamanlamayı kabul et. Gerçek hayat rüyalarda olduğumuz zamandır. Yani burada e, durumu biraz ilahi akışa bırakmanızı öneriyor arkadaşlar. Bir bekleyin bakalım. Hemen rest çekmeyin diyor. Ee, yani çünkü bu kişi size değer veriyor. Belki bu kişi sizin için doğru kişi, iyi kişi. E, gerçekten de seviyor, değer veriyor ama siz de hemen kestirip atmayın. Bir belki bir şans verin ya da bir fırsat verin, bir zaman tanıyın. İlahi akışa güvenin. Rüyalarınız size yol gösterebilir. Belki bu konuyla ilgili e, böyle hani haberci rüyalar görebilirsiniz arkadaşlar. E, o yüzden rüyalarınıza bir dikkat edin, bir not edin, bir bakın bakalım. Bir fırsat vermeye değer dedi. Akışa bırakın olayı dedi kartlar. Evet, şimdi ben bir de iki tane soru cevap kartı bırakmak istiyorum. Sizler istediğiniz karta istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ama aynı soruyu sormayın lütfen. Birinci kart ve ikinci kart. Seçin ve sorunuzu sorun arkadaşlar. Ben birinci kartın cevabına hemen bakıyorum. Eğer e, soramadıysanız burada videoyu durdurun. Sorunuzu sorun arkadaşlar. Ben birinci kartı açıyorum. Belirsiz dedi birinci kartın cevabı. İkinci kartın cevabı ise yakında netleşecek dedi. Arkadaşlar her şey sizin hayrınıza gelişsin, dönüşsün diyorum. Size geri dönsün. Her şey sizin hayrınıza olsun diyorum arkadaşlar. Evet, kırmızı desteği seçen arkadaşlar, sizlerin açılımı da böyleydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bu enerjilerden faydalanabileceğinizi unutmayın lütfen. Bir başka videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.